Süper Amatör Lig açıldı. Süper Amatör Lig'de mücadele eden tüm takımlarımıza başarılar diliyoruz. Dün Nişantaşı Spor Kulübü, Kuştepe Spor Kulübü, Feriköy ve Mecidiyeköy Spor Kulübü maçları vardı. Biz de izledik. Sayın Başkanımıza Nişantaşı Spor Kulübü maçına geldi. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. İnşallah her vurdukları gol olsun. Bütün Şişli takımlara başarılar iletiyoruz.
Otopark olarak kullan. Evet, otopark İstanbul'un bütün her tarafının sorunu. Yani sorunu değil mi? Biz işte Kuştepe'de otopark yapmak için neredeyse her birimiz, yani sana da teşekkür ederim. Kuştepe'deki bütün aktörlere teşekkür ederim. Alan açtık. Şimdi o bitti. Yani Büyükşehir ihalesini de bitirdi. En kısa zamanda Kuştepe'deki stadyumu yapacağız. Yani Kuştepe Spor Kulübü'ne altında otopark yapacağız.
Sayın üyeler, belediyemizin Romacted yerel düzeyde romanların güçlendirilmesi, en iyi yönetişimin artırılması programına dahil olması için Belediye Başkanımız Sayın Muammer Keskin'e yetki verilmesi talebi ile ilgili. Dış İlişkiler Müdürlüğü'nün 18 Ekim 2021 gün ve 147 sayılı teklifi hakkında.
Evet. Evet değerli arkadaşlarım, bu zaten benden önceki dönemde de devam eden bir çalışmadır. Onun için ilgisi nedeniyle Hukuk Komisyonu ile Avrupa Birliği İlişkiler Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.